Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün MEYSU'nun ilk talep toplama gününü bitirdik. Talep toplamaları 5, 6, 7 Ocak'ta, yani yarın ve ertesi günde talep toplamaları devam edecek. İlk videomda bahsettiğim üzere benim toplam katılımcı sayısının 600 bin civarı olacağı yönünde ama farklı düşünenler için de bir tablo oluşturdum. Katılımcı sayısı 550 bin, 600 bin, 650 bin, 700 bin ve 750 bin olursa kaçar lot düşer kişi başına? Burada tabii küsuratlarda olduğu için 143, 144, 131, 132 şeklinde katılımcı sayısına yan tarafına da kişi başına düşen lot miktarlarını ekledim. Yatırmanız gereken rakamlar da yan tarafta zaten yazıyor. Benim öngörüm ortalama 1000 liralık bir tutar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü 600 binden aşağı olacağını pek düşünmüyorum. Belki yukarıda olabilir ama ben 600 bine göre planımı yapıyorum. Yan tarafta da yine tavan tablosunu paylaştım sizlere. Eğer dediğim gibi 600 bin kişi civarında bir katılım olursa da 131 lot ya da 132 lot düşecektir. Onda da benim hedefim 5. tavanı en azından göreceği yönünde. O yüzden farklı renklendirdim. İnşallah 10 tavan olur, 15 tavan olur. Çok daha fazla kazandırır herkese. Gönül ister ki herkes olabildiğince çok kazansın ama tabii diğer halka arzlarında olması hasebiyle biraz da temkinli yaklaşmayı sevdiğim için ben 5. gün olarak ilk hedefimi koydum. Güncel verileri takip ediyor olacağız. Takastaki lot sayılarını takip ediyor olacağız ve tavanımızı ona göre güncelleyebiliriz. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmına da sizden ricam hisse analizleri olabilir, halka arzlarla ilgili sormak istedikleriniz olabilir. Lütfen yorumlarda bunları belirtirseniz bundan sonraki videolarda da olabildiğince onlara yer vermeye çalışacağım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.